Hep şehvetine düşkün birer varlık, kadınları da tamamen onların elinde esir birer varlık olarak tasavvur etmiş, kendi çocuklarına, kendi halklarına da bunu böyle anlatmışlardır, böyle nakletmişlerdir. Ancak modern zamanlarda ise daha çok insan hakları, kadın hakları e, kavramları etrafında e, fikirler üreterek, düşünceler üreterek yine, evet, yine yine aynı şekilde efendim İslam'ın e, kadına değer vermediği, kadını ikinci bir varlık kabul ettiği, efendim e, İslam dünyasındaki bütün kadınları yine aynı şekilde tarihte olduğu gibi erkeklerin elinde birer esir olarak tasavvur eden, tasvir eden, bunu yazan e, koca koca kalemler var doğrusu.
Yani bu iki argümana ilave başka, evet.
Ancak çok enteresandır tabii, yine imajın ne kadar aldatıcı olduğunun en enteresan örneklerinden bir tanesidir. Yani bakın aslında on yedinci asır, on sekizinci, on sekizinci asır, on dokuzuncu asır, yirminci asırda Batı'da kadının bedeni üzerinde onlarca sektör ortaya çıktı. Altını çizerek ifade ediyorum. Batı'da kadının bedeni üzerinde onlarca sektör ortaya çıktı. Hiçbir dinin, hiçbir kültürün, hiçbir medeniyetin kabul etmediği, bütün kültürlerin, dinlerin, medeniyetlerin gayri ahlaki kabul ettiği e, bir takım e, hususları bu sektörler bütün dünyaya pazarladı. E, Michel Foucault e, diye bir e, çağdaş e, felsefe e, ile uğraşan filozof var. Efendim e, post yapısalcı olarak e, ifade edilen e, ve e, Batı tarihi üzerinde, Batı düşünce tarihi üzerinde kafa yoran bir bilim adamı. Türkçe'ye de çevrildi. Aslında Batı'da e, üç cilt olarak ortaya çıktı. E, cinsiyetçiliğin tarihini yazdı. E, Türkçe'ye bir cilt olarak tercüme edildi. E, onun hemen girişinde bunu açıkça şöyle ifade eder. E, on sekizinci asırda ve on dokuzuncu asırda Batı medeniyeti e, e, kendisini daha çok cinsel kodlar üzerine bina etmeye kalkıştı ve sosyal hayatın e, pek çok alanını bunun üzerine inşa etti. Bunu eleştirerek,
Yani bir bakıma öz eleştiri.
öz eleştiri, eleştirerek bunu, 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 bunu ifade eder.
Evet, Batı kültürü adına.
Şimdi böyle olduğu halde bunun, bu hiç konuşulmazken, yani bütün dinlerin, bütün kültürlerin, bütün medeniyetlerin gayri ahlaki kabul ettiği, efendim cinselliğin bütün sapkın çeşitleri, efendim kadın ticareti, pornografi vesaire, bunları konuşmazken, bunları tartışmazken, bunları hiç tar- tartışmayı bazen sanki çağdaşlığa aykırıymış gibi e, telkin ederken, doğrusu e, daha e, ilk mesajından itibaren e, kadınla erkeği Cenab-ı Hakk'ın eşit birer muhatabı olarak kabul eden ve e, gerçekten e, insanlık tarihine çok büyük e, ilkeler getiren, prensipler getiren İslam'ın ve Müslümanların kadın konusunda eleştirilmesi ve oradan bir ilginç bir efendim herkese garip gelecek bir İslam imajının e, oluşturulması tabii ki e, kabul edilecek bir durum e, değildir. Bunu söylerken bu programımızda isterseniz bunu bir istisna tutalım. Çünkü izleyicilerimiz bütün cümlelerimizde e, şunu söyleyeceklerdir. Peki hata yok mu bizde? Kusur yok mu bizde? Hatayı niye hep başka yerde arıyorsunuz diyeceklerdir. Ama lütfen bağışlasınlar. Bugün ben bizdeki hataları anlatmak üzere karşınızda değilim. Batı'da oluşturulan İslam imajı ve bu imajın arka planı, bu imajı oluştururken hangi e, sebeplere dayanarak oluşturulduğunu izah etmek üzere bulunuyor.
Evet hocam, e, sizin e, kadın üzerine de belki özellikle değil ama çalışmalarınız olduğunu ben biliyorum. Musa Carullah Bigiyev'in Hatun kitabının yayını üzerinde de.
Evet, evet.
Hatta Musa Carullah Bigiyev'i Türkiye'ye tanıtan da siz oldunuz onu yazarak. E, bu konuyu ayrı bir programda eğer lütfederseniz İslamiyet'te kadın, kadın hakları konusunu ayrı bir e, programda lütfederseniz işleyelim.
İnşallah. İnşallah.
Şimdi siz buyurun devam edin.
Evet. Şimdi isterseniz hocam e, konuya devam edebilmek için e, Batı'da İslam imajı e, konusu ele alınırken son zamanlarda bütün köşe yazarlarımız, düşünürlerimiz daha çok on bir Eylül olaylarıyla başlatıyorlar.
Evet.
E, ben şahsen küresel siyasetin aktörleri açısından on bir Eylül öncesi ile on bir Eylül sonrası arasında bir fark görmüyorum. Ee, ancak bin dokuz yüz seksen öncesi ve sonrası farklı olabilir. Yani bin dokuz yüz seksende o yeni dünya düzeni diye tabir edilen İslam'a ve Müslümanlara karşı e, küresel siyasetin farklı bir politika geliştirdiğini görüyoruz. Oradan on bir Eylül'e kadar geldiğimiz noktada küresel siyasetin aktörleri İslam konusunda, Müslümanlar konusunda, İslam tarihi konusunda ne düşünüyorlarsa on bir Eylül olaylarından sonra da aynı şeyleri düşünüyorlar aslında.
Hocam zaten on bir Eylül olayları Müsamahanıza sığınarak soruyorum.
Estağfurullah.
Zaten on bir olayları, bu buyurduğunuz sürecin, yeni dünya düzeni e, sürecinde e, küresel güçlerin, global güçlerin İslam ülkelerine, Müslümanlığa biçtiği rolün içinde bir senaryo değil mi on bir Eylül?
E, doğrusu onun detaylarına inmek beni aşar.
Evet.
Yani bu e, çokça yazıldı, çizildi. Elbette <clears throat> efendim e, daha önce e, İran-Irak Savaşı, daha sonra Afganistan Savaşı, efendim e, e, Oklahoma City'deki patlama, efendim Salman Rushdie'nin İslam peygamberine saldırısı, Theo Van Gogh'un efendim saldırıları, onlara verilen cevaplar, daha sonra on bir Eylül olayları falan. E, pek çok kimse bütün bunları aslında zaten o küresel siyasetin İslam hakkında oluşturulmak istediği imajın önemli bir parçası olduğunu ifade ediyor.
Evet. Evet.
Evet, yani bu e, ayrı bir konu. E, ancak eğer izin verirseniz on bir Eylül'den önce ile sonrası arasındaki farkı e, izah ediyorduk.
Lüt, lüt, lütfedin, evet.
Evet, siyasal aktörler açısından, küresel siyasetin aktörleri açısından çok fazla fark yok. Ama on bir Eylül olaylarından sonra ne oldu? Değişen ne oldu? Küresel siyasetin aktörleri düşüncelerini halklarına mal etmiş oldular. Bu halk seviyesine indi. Yani onun için İslamofobya dediğimiz halkta da bir İslam korkusu.